Merhaba. <laughs> Selam arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün artık sizi kırmayacağım çünkü çok fazla insan bu zamana kadar yazdı. Kimileriniz İso abi dedi, kimileriniz İso dedi, kimileriniz işte bir şeyler bir şeyler yazdı. Lütfen dedi ki artık tepki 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 nereye kadar? Birazcık da farklı şeyler çek ki zamanında çekmiştim ama bugün de daha böyle güzel bir şeyler yapayım dedim. Uzun zamandır yapmayı planladığım bir şeye başlayacağım. Umarım seversiniz. Böyle dizilerle ilgili video çekmek istiyordum. İzlediğim diziler, işte dizi önerilerim, bakalım ben neler izlemişim, sizin de acaba izledikleriniz var mı aralarında gibi şeylerle ilgili video çekmek istemiştim. Ama bunu bir türlü yapamadım. Böyle elime kahve alıp video çekmeyi çok isterdim ama şu an tabii ki de Ramazan'dayız. O yüzden oruçluyuz hepimiz. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. İzlediğim dizilerden sadece bir tanesini anlatacağım. Bununla ilgili derinlemesine konuşacağız. Ondan sonra eğer siz bu videoyu çok beğenirseniz devamı da gelecek. Şimdi geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenip beni Instagram'dan takip ederseniz ve mesajlarınızı bekliyorum Instagram üzerinden. Çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi geçelim. Bugün size o kadar güzel bir diziden bahsediyorum. Ay, konuşamadım. <laughs> Konuşamıyorum Allah'ım. Bugün size o kadar güzel bir diziden bahsedeceğim ki yani ben gerçekten çok sevdim ve bu kanaldaki pek çok insanın da bu diziyi sevebileceğini düşünüyorum. Artık yeter diyeceksiniz. Dizinin adını söyle. Zaten başlıktan göreceksiniz ama söyleyeyim. Ragnarok. Geçenlerde izlemeye çalıştığım bir dizi. Neden izlemeye çalıştım diye söyleyeceğim ama gerçekten çok güzel bir dizi. Hani böyle çerez bir dizi, öyle söyleyeyim. Çünkü 6 bölüm. Bölümleri de zaten 40-50 dakika arası değişiyor. 6 dakikalık bir diziyi kim, ama 6 bölümlük bir diziyi kim izlemez ki? O kadar böyle az ki yani hemen böyle oturduğunuzda kimileri bir günde bitiriyor, kimileri 2 günde bitiriyor, kimileri çok kısa bir sürede bitiriyor. Benim biraz bitirmem uzun sürdü. Çünkü ben bu diziyi ne zaman izlemeye başlasam yolculuğa çıkıyoruz. <laughs> Nasıl onu anlatayım. İlk bölümünü çok böyle her yerde gördüm. Anam çok güzel bir dizi falan diyorlar. Neyse hadi oturalım izleyelim dedim. Geçtim işte şeyin başına, kamera diyecektim. Geçtim bilgisayarın başına izleyeceğim. Böyle 10 dakika oldu olmadı. Babam dedi kalk Ivrindi'ye gidiyoruz. Hazırlan. Hazırlandım tabii doğal olarak. Kaç gün kaldık falan. Sonra kuzenime dedim ki bak böyle böyle güzel bir dizi varmış. Hadi bunu izleyelim. Ben ilk 10 dakikasında kalmıştım. Tamam izleyelim dedik. Hadi onunla da böyle bir yarım saat falan izledik. Birinci bölümü bitirdik. Babam dedi ki kalk köye gidiyoruz. <laughs> Hani böyle bir diziyi asla böyle bir bölümünü doğru düzgün bir şekilde izleyemiyorum. Sonra neyse bitirdim ben bunu. Artık böyle lagalagolayı bırakıp dizinin asıl konusuna geçelim. Bu bir Norveç dizisi ve Norveççe konuşuyorlar. 31 Ocak 2020'de yayınlanmaya başlandı ve şu sıralar gerçekten böyle pek çok yerde popüler olan bir dizi. Dizide gerçekten sevdiğiniz ve Türkiye'de şu sıralar böyle hoşunuza gidebilecek insanlar oynuyor. Bu da bir avantaj.
Dizi biraz böyle fantastik, biraz dram, biraz macera, işte birazcık da böyle lise hayatı, cincire cincire ergenler falan, bu tarz şeyleri anlatıyor. Dizinin konusu şöyle. Bir anne ve iki oğlu babalarının ölümünden sonra kasabadan taşınıyorlar. Taşındıktan sonra aradan bir süre geçiyor. Ondan sonra o eski kasabalarına geri dönüyorlar ve her şey zaten bu geri dönmeyle başlıyor. O ilk bölümde bir tane kadın göreceksiniz, bu yaşlı kadın. Bu yaşlı kadın aslında her şeyin içinde ama bir o kadar her şeyin dışında. Yani öyle bir kadın ki dünya yansa umrunda değil. Birinci sezonun son bölümünde öyle bir sahnesi var. Her şey oluyor ama kadın oturmuş orada sigarasını içiyor. Böyle sadece bakıyor yani. Bu kadında bir gizem var. İkinci sezon öğreneceğiz tam olarak ne olduğunu. Kadınla karşılaşan bizim baş karakterimiz Magne sonra kendindeki farklılıkları fark etmeye başlıyor. Dizinin adı Ragnarok olduğu için Ragnarok'la ilgili bir şeyler koyacağım buraya. İskandinav mitolojisinde geçen bir şeymiş. Bir savaş olmuş ve tanrılar ve titanlar arasında ve titanlar galip gelip onların tanrılarının yeryüzünden silinmesiyle alakalı bir dizi. Bu tarafı fantastik yönünü karşılıyor. Baş karakterimiz Magne, etrafındaki insanları kim dost kim düşman, ondan sonra kendindeki bu fiziksel değişimleri ve yaşadığı psikolojik baskılar altında aslında bir bakıma kendinin ne olduğunu bulmaya çalışıyor bu ilk sezonda. Böyle anlatayım. Bölümleri ben 40-50 dakika dedim ama gerçekten izlerken böyle su gibi akıp geçiyor. Ben güzelce bir film izliyormuşum gibi hissettim yani bunu yaparken, bu diziyi izlerken. Dizi sadece fantastik ve gençlik dizisi olarak da değil. Ayrıca altında verdiğim, yani arka planda verdikleri mesajlar anlamında da gerçekten çok güzel bir dizi. Norveç'in Edda kasabasında geçiyor. Bu kasaba gerçekten böyle sahnelerinde göreceksiniz zaten. Aşırı güzel. Norveç'i zaten biliyorsunuz, böyle yeşillik, güzel, doğa harikası bir ülke. Planında şöyle de bir şey var. Yani vermeye çalıştıkları mesaj bu Norveç'in fabrikalar veya bu tarz endüstriyel şeyler yüzünden kirlenmesi, sularının kirlenmesi, buzulların erimeye başlaması. Bir bakıma gerçekten arkada çevreci bir mesaj da var. Yine çok güzel bir şeye değiniyor aslında dizi. Karakterlere tek tek değineceğim. Magne bizim baş karakterimiz. Kendisi disleksi. Yani öyle bir rahatsızlığı var. İyi ki de bu disleksinin verdiği şeyler de bazen çok donuk kalıyor. Ben böyleyim. Yani herkes üstüne geliyor çocuğun, her şeyi söylüyor. Çocuğun verdiği tepki bu. Hiçbir şey yapmıyor. Sadece sessiz kalarak bir şeyler veriyor. Yani ben böyle çıldırıyorum <laughs> artık. Diyorum ki ne olur konuş Magne, ne olur ben konuşacağım senin yerine. Çocuk asla konuşmuyor. Bunun bir tane kardeşi var. O kadar zıtlar ki Laris. Laris yani böyle çocuk, az önce de kadın için söylemişim ya, Laris için de geçerli. Dünya yansa umurunda değil. Kardeşi bir sürü şey yaşıyor ama Laris böyle takmıyor. Çocuk çok rahat eve geliyor. Zaten böyle acayip bir tavırlar. Kendisi biraz Fjor'a yanık.
Aslında çok da cool bir çocuk. Aşırı rahat. Böyle insanı sinir edecek kadar rahatlığı var. Bu da biraz moralinizi bozuyor. Dedim yani hani bu çocuk nasıl kardeşler bunlar? Benim başıma bir şey gelse, kardeşim bu kadar rahat olsa ben onu gırtlaklarım. Ama <laughs> çocuktaki rahatlık son bölümde ortaya çıkıyor artık. Yani meğersem hep içine atıyormuş. Ve son bölümde çok güzel bir şey yapıyor finalde. Ben tabii ki de buralarda size spoiler vermemek için çok değinmiyorum. Ve diyorsunuz ki ya yürü Belarus. Bad boy, her yerlerde olan kötü çocuğumuz Fjor. Nasıl okunuyor? Fjor falan. Öyle bir şey okunuyor. Sivaslı <laughs> Herman'ımız oynuyor.
Sivas'ın kardeş.
Artık biliyorsunuz şu sıralar Türkiye'deki takipçileriyle etkileşimleri, yaptığı canlı yayınlarda Türkleri işte canlı yayınlarda konuk etmesi ve onlarla konuşması, Türkçe konuşmaya çalıştığı cümleler falan, bu tarz şeylerle tanıyorsunuz. Çok da popüler olmaya başladı Türkiye'de ve Türkiye'deki hayranlar tarafından gerçekten seviliyor. Ben ona artık Sivaslı Herman diyorum. Zaten kendiniz de göreceksiniz. Şimdi kötü çocuk ama aslında o da içinde bir çatışma yaşıyor. Saksa var. Saksa bunun kardeşi diyorlar ama bence bunlar kardeş değil. <laughs> Ben artık böyle iyice Aşk-ı Memnu'ya çevirdim. Bence onlar kardeş değil. Nasıl desem, baskıcı bir kız. Gerçekten her şeyde başarılı. Her şeyde mükemmel, cool, okulun popüleri zaten. Her şey onda, para onda, güzellik onda, hırs onda, her şey onda yani. Kısacası bir grubun böyle lideri olabilecek bir kız. Ama tabii ki de durdurulamaz bir hırsı da var bu kızın. Gelelim Gri'ye. Fjor'a aşık ama Magne ona aşık. <laughs> Böyle Gri Fjor'a aşık. Fjor Gri'den hoşlanıyor. Magne Gri'yi seviyor. İşte sonra işte böyle acayip şeyler var. Yani herkes birbirinden hoşlanıyor. <laughs> Öyle söyleyeyim. Biraz böyle anlatınca saçma oldu da. Gri böyle saf temiz bir kız. Bir şeyden haberi yok. Sadece öyle ortalıkta geziniyor. Fjor'a aşık olmak istemiyor ama bir yandan da şartlar, durumlar onu öyle itiyor. Bu bizim Fjor'un annesi ve okulun hem İngilizce öğretmeni hem de müdürü olarak geçiyor. Kadın gerçekten böyle bir farklı bir havası var. Yani oynarken çok güzel bir oyuncu, mükemmel yapıyor diyorsunuz. Gelelim Vidor'a. Vidor yani bu ilk sezondaki kötü karakterlerin babası. Efsane bir adam. Yani böyle çok iyi rol yapıyor. Sonra zaten böyle çok farklı, çok sessiz duruyor ama aslında böyle içinde fırtınalar kopuyor. Ortalığı yakıp kül edebilecek bir adam. Öyleydi artık böyle dizinin bildiğin <laughs> her şeyini anlattım size aslında. Ama izlerken gerçekten hoşunuza gidecek. Diğer kanallar gibi şeyden bahsetmeyeceğim. Çekim açıları mükemmelmiş, renkler efsane, işte araya böyle geçişler çok iyi. Mesela konu aralarındaki geçişler, işte karakterlerin derinlemesine işlenmesi. Birinci sezon için ilk iki bölümde biraz böyle ne oluyor ya diyebilirsiniz. Sevecek miyim, sevmeyecek miyim diye bir şey yaparsınız. Çünkü ilk sezon bazı şeyler çok yavaş ilerliyor. Çünkü karakterleri oturtacaklar. Ondan sonra bir şeyleri tanımaya çalışıyor. Zaten Magne kendini bulmaya çalışıyor. Acaba ben neyim? Kabullenemiyor falan filan. İlk sezon derinlemesine incelemeye başlıyoruz. Karakterlerin o ruhsal dünyalarına giriyoruz aslında bir bakıma. O yüzden güzel Ama sakın böyle kapatmayın hemen, ben bunu beğenmedim falan demeyin. Ön yargılı da olmayın. Gerçekten çok iyi ve size bir sahne göstereceğim. Gerçekten benim aklımda asla çıkmıyor. İkinci ve üçüncü bölümde bu Fjor, Saksa, ondan sonra Laris'in de katılmasıyla bir dans ediyorlar. Ama dans dans değil yani. Ve bizim buradaki Apache'ler yapsa aynı. Gerçekten o sahnelerde böyle olacaksınız. Şimdi bu dans mı yapacaksınız? Gerçekten onlara göre dansmış. Böyle acayip bir dansları var. <laughs> Benim ettiğim dans gibi de değil. Hani ben bir tane dans etmiştim de öyle de değil. Bundan daha da farklı. Böyle bir dans göreceksiniz. Gerçekten böyle 6 bölümlük diziyi <laughs> bir şekilde anlatmaya çalıştım. Tabii ki de bu benim ilk videom olduğu için atlaya atlaya anlattım. Yani böyle sıraya koymadım. Karakterleri başa koyayım, işte hikayeyi şöyle koyayım falan. Böyle şekilde anlatmadım. Biraz karışık anlattım. Kafanız yanmış olabilir. Ama gerçekten sevebileceğiniz mükemmel bir dizi. Umarım bir şans verirsiniz ve izlemeye başlarsınız. Eğer izleyenleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Nasıl, neyi çok beğendiniz, en sevdiğiniz karakter hangisi, dizide ne sizi çekti? Bununla ilgili bunları aşağı yazarsanız çok mutlu olurum. Ha, benden sonra, ben bu videoyu paylaştıktan sonra izlemeye başlayanlar da fikirlerini tekrardan bu videonun altına yorum olarak veya Instagram'dan bana mesaj olarak atarsa çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çünkü gerçekten bu, eğer severseniz bu seriyi devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Ha, bu arada veda etmeden şey yapayım. Patates soyuyordum da. <laughs> Ya en önemli şey demeyi unutmuşum. Allah'ım, elimden her tarafı bir şey dökülüyor. Çok önemli bir şey söylemeyi unutmuşum. Zaman hani böyle ben de ne yapacağım ne yapacağım derken patates soyarken aklıma geldi. Şimdi bu başrol oyuncusu bizim Magne olan çocuğu bayağı eleştirdiler. Neden eleştirdiler? Ay daha tipi düzgün birini bulamadınız mı? İşte daha yakışıklı bir çocuk gelebilirdi. Başrolü buna mı verdiniz? Kesin torpilli falan yazanlar olmuş İzlediğim sitede. Bizim milletimiz yeteneğe değil de çok tipe önem verdiği için tabii ki de manken gibiler, insanlar falan bunları bekliyorlar. Ama tabii ki de yabancılar bunu çok iyi başarıyor. İlla insanların oyuncu olabilmesi için veya başrol olabilmesi için mükemmel bir yüze sahip olmaları gerekmiyor. Ki bu yabancılar da gerçekten bunu bu konuda iyi yapıyorlar. Yani böyle yetenekli insanlar alıyorlar. Gidip de böyle tipi wow insanları hemen tipten dolayı insanları direkt başrole koymuyorlar. Ve bence başroldeki çocuğun gerçekten tipi de iyi yani. Ona da bir şey söylemiyorum. Buradan bunu da söyleyeyim, içimde kalmasın dedim. <laughs> Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.